Merhaba arkadaşlar, Sanal Spor YouTube programımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar yirmi altıncı haftayı değerlendireceğiz bu hafta. İsterseniz hiç hız kesmeden bu hafta şöyle bir durum oldu. Maalesef birkaç arkadaşımızın işinden ötürü ofiste programı çekemedik. Bugün böyle bir samimi bir ortam olsun istedik. Ozan abi sağ olsun bize evini açtı. Gelin dedi, biz de çekelim programı. Biz de bu hafta Ozan abinin evine konuk olduk diyelim. yirmi altıncı haftaya arkadaşlar hep birlikte başlayalım. İlk maçımız.
İstersen kısaca ilk önce e, merhaba arkadaşlar bu ara. Hemen kısaca bir değerlendirme yapalım geçen haftayı. Kısaca hemen onu geçelim.
Tamam, olur.
E, şimdi geçen haftaya hemen bakalım. Geçen hafta arkadaşlar yirmi dört kişi bildi. E, iki yüz elli dokuz bin lira para aldı. on dört bilen de altı yüz elli bir kişi. E, o da yaklaşık beş bin dört yüz kırk altı T L aldı. Zaten en yüksek. O da fazla yüksek değil. E, geçen haftaya olursa biz geçen haftada Tolga ile ikimizin yaptığı kuponlar on birde kaldı arkadaşlar. Benim bir tane sürprizim vardı. Tolga'nın da bir tane sürprizi vardı size yardımcı olabileceğimiz. Benim e, Wolfsburg sürprizimdi. E, bir olacağını tahmin edebiliyordum. Zaten yorumlarda da e, programda da bunu söylemiştik. E, Tolga'nın da sürprizleri hangisiydi? Direkt onun teki hangisiydi? Pardon. Onun da e, Sivas'tı galiba. Evet evet Sivas. Sivas sürpriz söylemişti o da.
Ankara Gücü'nü bildiniz. Ankara Gücü maçı.
Ankara Gücü'nü aynen sıfır iki idi zaten. Onu da bilmiş olduk. Böyle bir hafta geçti. Genelde hep beraberliklerle geçti arkadaşlar. O yüzden sürpriz. Aslında sürpriz yok oranlara göre ama genelde beraberliklerle geçtiği için aynen öyle beraberlik.
Beraberliği verenler kazandı.
Yani biz oynamadık. Biz o yüzden fazla bir e, sayı yakalayamadık.
Evet.
on birde kaldık. Geçelim.
O zaman yirmi altıncı haftaya geçiyoruz arkadaşlar. İlk maçımız Beşiktaş Alanya Spor maçı. Ozan abi sen başla, ben de birkaç yorum yapayım.
Tamam. Geçen hafta Beşiktaş e, beni yanılttı açıkçası. Ben e, Kayseri'yi Kayseri deplasmanında zorlanacağını düşünüyordum ama hiç zorlanmadı. Yani Kayseri çok kötüydü.
Evet.
Kayseri kötünün ziyade Beşiktaş yani benim gözlemlediğim çok iyi futbol oynadı. Yani çok iyi alan savunması yaptı. İleride takımı çıkartmadı. Rosya çok iyiydi. Muleka çok iyiydi. Yani e, gerçekten iyi futbol oynadı. Cenk iyiydi çıkana kadar. E, maçı ben doksan dakika izledim. Gayet iyiydi. Bu hafta Cuma haftası. Cuma günü yani bu Cuma haftası dedim.
Bir beraberlik söz konusu.
Cuma hafta, Cuma günleri genelde herkesin bir inancı var ama ben e, ona katılmıyorum.
Berabere bitiyor arkadaşlar.
Onu Tolga çok söylüyor. Cuma günleri istatistikler böyle abi diye. O da doğru. O da, o da aslında mantıklı. Ama ben bu hafta Beşiktaş'ın kendi sahasında Alanya'ya yenileceğini düşünmüyorum. Alanya'nın deplasmanları çok kötü. Beşiktaş'ın da kendi sahasında da iki mağlubiyeti var bildiğim kadarıyla. O yüzden ben bu maçı direkt tek attım.
Tek at.
Ve yani bu Cuma da olsa ben tek olacağını düşünüyorum.
Ben de arkadaşlar e, nacizane e, Beşiktaş'ın kazanması mümkün olabilir ama yanına şöyle oranlara baktığım zaman bir sıfır konabileceğini düşünüyorum. Çünkü geçen hafta Beşiktaş güzel top oynadı. Bu hafta kendi sahasında belki Alanya çünkü kuvvetli bir takım. Yani fire vereceğini ben Alanya'nın da aslında düşünmüyorum. En kötü bu maç beraberlik biter diye sonuçlanır diye düşünüyorum. İkinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Sivasspor Adana Demirspor maçı. Geçen hafta Adana Demirspor galibiyet aldı. Bu hafta deplasmanda şöyle oranlara baktığım zaman Sivas bir ve iki e, ha pardon berabere kaldı.
Yok. Adana Spor berabere kaldı Adana Demirspor. Cuma günü maçı.
Sivas'la e, Adana maçına şu an oranlara baktığım zaman ben otuz dört nokta yedi otuz dört nokta yedi.
Evet.
Yani iki takıma da eşit oynanmış. Tehlikeli bir maç.
Şimdi yani tehlikeli bir maç ama e, geçen hafta Sivasspor Gaziantep'i yendi.
Evet.
Gaziantep'in deplasmanında puan almak zordur. Anadolu, Anadolu takımlarının özellikle. E, çünkü Gaziantep ligde Anadolu takımlarından aldıkları puanlarla ligde kalıyorlar genelde.
Evet.
E, dört büyüklere veya beş büyüklerden pek puan alamadıkları için. E, beni yanılttı açıkçası. Ben geçen hafta Sivas'ı çok rahat yener diye düşünüyordum ki bir sıfır oynamıştım zaten, onu öyle de söylemiştim. Kuponlarıma da bir sıfırdı zaten. E, ama bu hafta Adana Demir de çok kötüydü. Sivas bu hafta iyi olduğu için ben bu maçta beraberlik çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü ikisinin de mutlak puana ihtiyacı var. Adana Demir üst, üst sıralardan kopmamak isteyecek. Sivasspor'da düşme tehlikesi yaşamamak için.
Aslında çok gol olur gibi geliyor bana bu maçta.
Yani gollü de geçecek. İki gol var olur zaten. Kesinlikle iki takım da gol atar diye düşünüyorum ben.
Evet.
Benim tercihim burada bir ikiye gittim ben. Ee, kaç paralık kupon yapmışım ben bu hafta? dört yüz otuz iki, o dört yüz otuz iki T L'lik kuponda ben burada bir ikiye gittim.
bir iki dedim Ozan abi.
Evet.
Arkadaşlar benim de şahsi düşüncem bu maça e, sıfır iki diyorum. Üçüncü maçımıza geçelim arkadaşlar. Ankaragücü ve Gaziantepspor maçı. Geçen hafta galibiyet alan bir Ankaragücü.
Ankaragücü doğru düzgün gidiyor. Ben çok güzel, yani çok beğeniyorum futbolunu. Oturmuş bir e, takım haline geldi.
Evet.
Transferleriyle işte Galatasaray'dan aldığı oyuncular, Fenerbahçe'nin eski futbolcularından oluşan bir kadro. Galatasaray'ın eski futbolcularından oluşan bir kadro. Kiralıklar da var tabii. Çok iyi bir ivme yakaladı. Çok hücum, e, ofansifi çok iyi oynuyorlar. Yani ilk, ilk haftalarda çok gol kaçırıyorlardı. Biz Tolga ile hep bunu konuşuyorduk zaten. E, Ercan Hoca ile de bunu konuştuk çok. E, ben bu hafta benim teklerimden bir tanesi e, kendi sahasında Ankaragücü e, sürpriz yapabilir bu Gaziantep böyle futbol oynarsa, ki Gaziantep zaten yönetim istifa etti. Hala bir yönetim seçilmedi.
Evet.
Herhalde önümüzdeki hafta tahminim onların da.
Kritik de var şu an. Kritik bir durumda var.
E, zaten futbolcular da belirli maaşlarını alamamışlar iki, iki aydan beri. O yüzden ben burada bire gittim. Yani sürpriz aramadım burada. bire gittim. E, ben burada tek attım.
Tek mi attın abi?
Ki Ankaragücü'nün de favori gösterilmiş zaten Toto'da da. O yüzden ben burada bana göre de favori. Ben bir attım.
bir. Arkadaşlar ben de bu kuponda benim şahsi kanaatim bir ve sıfır. Gaziantep belki deplasmanda durum kötü olabilir ama bizim Spor Toto dediğimiz şey sürprizden oluşan nokta, iyi bir para vermesi gerekiyorsa sıfır da yanına konabilir diyorum. Dördüncü karşılaşmamıza geçelim. Hatayspor ve Trabzonspor maçı.
Şimdi Hatay'da çok iyi bir Volkan Hoca'yla çok güzel bir çıkış yakalamıştı ama e, ama Trabzon yakalamıştı işte.
Trabzon'da geçen dört sıfır bir galibiyet.
Hatayspor'un oynadığı futbolu beğeniyordum. Ama son iki haftadan beri Hatayspor artık e, beraberlik takımıydı. O beraberliğin de dışına çıktı. E, artık sistemi oturtturamadılar veya iyi mi analiz yapamıyorlar bilmiyorum. Kötü gidişatı var. E, ben bu yüzden Trabzon'da ilk yarısı çok kötüydü. İstanbulspor'la oynadığı maçta ki İstanbulspor da çok goller kaçırdı. Hatta e, bir tane pozisyonda penaltı pozisyonu vardı. Eğer o da olsaydı maç belki çok farklı konuşuyor olabilirdik. Tabii ki Trabzon'un iyi ayakları var. İyi hücum hattı var. İşte Bakasetas olsun, e, Gomez olsun. Bunlar ki Trezeguet çok iyi, benim beğendiğim bir futbolcu. O yüzden ben bir sıfır çıkar belki diye düşündüm. Hatay'da çünkü maç. O yüzden ben burada sıfır ikiye gittim.
sıfır iki. Mantıklı. Tolga Ozan hocama katılıyorum ben de. Ben de bu maçta sıfır iki düşünürdüm arkadaşlar. Beşinci karşılaşmamıza geçelim. Antalyaspor ve Ümraniye Spor maçı. Aslında bu maç tek. Antalya diye düşünüyorum.
Antalya'nın acilen puana ihtiyacı var.
Evet.
Ama Ümraniyespor'da Fenerbahçe son dakikada puan alabildi.
Ama hiç belli olmuyor işte Ozan abi. Yani
Yani e, tabii ki belli olmuyor. Anadolu yani bu tarz e, orta sıralardaki iki takım mücadelesi burada iki sonuç çıkma ihtimali yüksek ama Antalyaspor'un çok acil puana ihtiyacı var.
puana ihtiyacı var. O takım da Ümraniye Spor'dur yani.
E, giden futbolcular da var ama ben artık bu kötü gidişata dur diyebileceğini düşünüyorum. Ben de burada teke gittim. E, benim birlerimden bir tanesi Ümraniyespor ne kadar da mücadele etse Fenerbahçe'ye karşı da iyi bir futbol oynamadığını, ya aslında oynamadı da dünkü maçı izledim ben, oynamadı ama e, Antalya burada ya şans vereceğini düşünmüyorum Ümraniye'ye.
Yenmeye oynayacak.
Yenmeye oynayacak, puan almak zorunda.
Evet.
Artık iç sahada Tolga'nın bir lafı vardır. Eğer bir takım iç sahada puan alamıyorsa zaten deplasman hiç konuşmamıza gerek yok dediği bir laf vardı.
Aynen öyle, doğru.
O yüzden ben de burada direkt bire gittim. Teke gittim.
Arkadaşlar ben de tek düşündüm bu maçı. Altıncı karşılaşmamıza geçelim. Giresunspor ve Galatasaray. Yani burada ben
Sana bırakayım ilk önce sözü.
ben çok sürpriz düş- çıkacağını düşünmüyorum ama bu Spor Toto'da arkadaşlar on iki maçtır kazanan bir Galatasaray var. Galatasaray kaybetmeyebilir ama sürpriz dediğimiz nokta berabere kalabilir bu maç. O maç bu maç olabilir. Bir Galatasaraylı olarak söylüyorum. Çünkü taraftarlıktan ziyade mantığa da bakmamız lazım. Evet, iyi bir Galatasaray var ama Galatasaray şunu diyebilir. Toto anlamında biz insanlara çok para kazandırdık. Her seferinde kazandık, kazandık, kazandık. Bu sefer de insanlar bize para kazandırsın diyebilir.
Sana tamamen katılıyorum. Ee, Galatasaray on iki maç, ligde dokuz maç E, firesiz gidiyor. İyi futbol oynuyor. Ben futbolunu gerçekten çok beğeniyorum. Şu altı hafta, yedi hafta Galatasaray'ın inanılmaz güzel bir futbolu var. Ki Fenerbahçe maçından sonra da onu geçen de konuşmuş, tartışmıştık.
Evet.
Artık altmış yetmişlerden sonra düşen bir Galatasaray da yok.
Aynen öyle. Sonuna kadar
Yani doksan dakika sonuna kadar bir artık yani ne olursa olsun gol olacak mantığında gittiği için
bir disiplin var. Eskiden mesela Galatasaray şeydi, ilk golü atardı, ondan sonra iki, yatardı maça.
ya bir bir olurdu maç.
Sonra sıkıntıya giderdi.
iki, son dakikalara kadar son veya maç bir sıfır önde giderken yetmişten sonra düşüş gösterir.
Aynen öyle.
Gol yerde ya da ki kaybettiği puanların çoğu da öyledir zaten.
Aynen öyle. Şimdi o stratejiden çıktı Galatasaray.
O yüzden ben bu maça aslında direkt tekim de Galatasaray'dan yana ama e, ben bu maçta sürpriz çıkar ihtimaliyle ben bu maçı kapattım.
Şimdi bu maç Galatasaray'ın kazanacağı eğer olursa on üçüncü maç. on üçüncü on üç, on üçte yabancılarda böyle uğursuzluk getiren bir sayıdır.
Şimdi şöyle bir de orana çok takıldım ben. yüzde yirmi dört beraberlik vermiş. Geçen hafta Galatasaray'a yüzde on üç beraberliği vardı.
Evet.
İç saha oldu diye.
Evet.
Ama şimdi Giresun'da oynuyorsun.
İnsanlar da şüphelenmeye başladı artık.
E senin oynadığın takımda Galatasaray'la kıyasladığın zaman arasında uçurum var. Yani şeyin dediği gibi dün e, bir T V programında izledim. Beyaz T V'de e, Erdem Şener'in, Erdem Şener'in programında yani Fenerbahçe'nin hocasının iki tane yardımcısının bedeli, yani Fenerbahçe'nin ödediği para Giresun'un şeyin Ümraniye'nin takımının tamamı yani.
Takımın tamamı.
Öyle düşün. Bu da aynı şekilde aslında Giresun'da Galatasaray da aynı şekilde ama ben burada bu maçı kapatma tercihine gittim.
Evet.
Galatasaray bir şekilde önünü kesecekler ama hakemlerle kesecekler ki ben buna savunmuyorum.
Bir şekilde kesecek.
Geçen yine dünkü T V'de izledim. Buradan da kınıyorum Ahmet Ç- Ahmet Hoca'yı, Ahmet Çakar'ı. Yani resmen Fenerbahçe'nin üstüne oynadı dün akşam. İşte Fenerbahçe'yi tamamen işte kolladılar. İşte Fenerbahçe'yi lime lime doğru şey Ümraniye'yi lime lime doğradılar. Ben maçı doksan dakika izledim. Hiç de öyle olmadı. Dişe diş bir maç oldu. Dişe dişe geçti. Galatasaray'ın üzerine oynarlar mı? Oynayabilirler.
Oynayabilirler. Şey bu.
Şampiyonluk kızışsın tarzında olabilirler veya bahis şirket bahis şirketleri de para kazansın isteyebilirler.
Spor. Kafa kafaya gitsin. Evet.
O yüzden ben bu maçı kapattım arkadaşlar. Eğer e, bütçesi olmayanlar da ya sıfır iki ya da teke gitsinler.
Ben ben kapatmak biraz çok fazla ağır olur diye düşünüyorum da Galatasaray hani ilk başta belki kazandırmayabilirler. Şey, Giresun'a kazandırmayabilirler ama maçı eğer Galatasaray bir gol atarsa Giresun'a bir penaltı verip bu maçı berabere bitirebilirler diye düşünüyorum.
Yani şimdi sen sıfır iki oynadın e, Burak'cığım. Şimdi ben de bu maçı kapattım. Olur mu olur doksan dakikada eğer Giresun bir gol atarsa benim kupon da bir on beş yakalarsa ben kuponun tamamını alırım. Çünkü bu maç yıkılırsa top da yıkılır.
Ama işte diğer maçlar da var Ozan abi. O yüzden yani insan böyle Ozan abi diyor ki ben bu maçı kapattım, risk almıyorum.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Galatasaray bu hafta kaybedebilir. Ha, kazanabilir. O ayrı bir durum. Ama Spor Toto dediğimiz şey sürprizle para kazandırıyor arkadaşlar. Bugün on beş tutturdun.
Aynen öyle.
Herkes on beş tutturduktan sonra bir anlamı yok.
Aynen öyle.
Alırsın on beş T L, yirmi T L para <laughs> oturursun. O yüzden burada nokta olan şey sürprizi bilmek ve güzel para kazanmak diyelim. Ben de bu maça sıfır iki dedim. yedinci karşılaşmamıza geçelim. İstanbulspor ve Kayserispor. Bu maçta aslında sıkıntılı bir maç. Kısır da gidebilir. Yüksek şey de gidebilir. Ben bu maçı kestiremedim.
Şimdi Kayseri çok kötü.
Ben hep bunu tartışıyorum. Tolga'ya mesela dün geçen hafta değil ondan önceki dedim ki Fenerbahçe'deki bazı futbolcularda inanılmaz düşüş var. İşte İrfan Can Kahveci, Crespo. Yok abi, Crespo düşüşte değil. Yanlış yerde oynuyor. Değil abi, düşüşte. Crespo'nun bundan altı haftaki önceki var tabii ki yani bir sıkıntı var takım içinde yani.
Bir motivasyon sıkıntısı var Fener'de. Batshuayi de ilk, ilk geldi, Batshuayi gibi değil.
Batshuayi üstüne koydu. Onda bak mesela geçen haftaki attığı gol, dünkü attığı golü Icardi atar abi. Icardi'den başka o gol atacak adam yok. O topu indirip kaleciyi geçip gol atmak gerçekten marifet isteyen bir şey. Ama düşüş var. Bundan nereye geliyorum? Kayseri de aynı. Kayseri geldi kendi sahasında Sivas'a üç tane attı ilk yarı. Ona ziyade biz ne yaptık? Geçen hafta Kayserispor dedik ki puan alır Beşiktaş'tan. Abi Beşiktaş'ın kalesine dört tane pozisyonu var. Başka pozisyonu yok.
Yok.
Yani şimdi bu Kayserispor Türkiye'nin en çok koşan takımı İstanbulspor'la karşı karşıya geliyor. İstanbulspor geçen hafta Trabzon'dan dört tane yemiş. İstanbulspor buradan puan alır. Sivas, Kayseri'de puan alabilir. Beraber de bitebilir. Düşündüğüm için bu maçı da kapattım ben.
Kapattım.
O yüzden ben burada da kapatmalarını tavsiye ediyorum. Bütçe tabii ki tehlikeli bir maç.
Tehlikeli bir maç. Arkadaşlar Ozan Hocam bu maçı kapattı. Ben de açıkçası bu maçta e, düşüncem şu: bir iki arkadaşlar, berabere bitmez diye düşünüyorum. Çünkü Kayseri e, yenmek için oynayacak. Geçen hafta yenildi. E, İstanbulspor'a baktığımız zaman İstanbulspor'un da durumu iyi değil. O da yenmek için oynayacak. Yani ben bu maçın açıkçası berabere gideceğini düşünmüyorum. Sürpriz olursa İstanbulspor kazanmış olur. sekizinci karşılaşmamıza geçelim. Ee, iyi giden bir Başakşehir ve Konyaspor maçı. Başakşehir de şu an biliyorsun abi liderliği oynuyor.
Ama geçen hafta e, son dakika Başakşehir iyi futbol oynamadı geçen hafta. Son dakikalarda maçı çevirebildi. üç bir olduğuna bakmayın. Son doksanda attı. Ondan sonraki zaten maç dağıldı. Kasımpaşa artık dağıldı yani. Bir hakemle alakalı bir pozisyondan dolayı e, takım tamamen dağıldı. Hatta bir kırmızı kart olması lazım o maçta. E, Başakşehir zor kazandı. E, Başakşehir iki haftadan beri aslında zorlanıyor. E, iyi de futbol oynuyor. Eksiği de yok. E, bu hafta geçen bu hafta yoktu. E, sadece takımdan gönderilen, gönderilen oyuncular vardı. O yüzden ben burada e, Başakşehir'in puan kaybedebileceğini düşünmüyorum. Konya çünkü eski Konyaspor değil. Ligin ilk başındaki Konya olmadığı için e, çok e, ofensif oynuyor.
Evet.
Çok arkaya adam sarkıtıyorlar.
Biterse yani sen de diyorsun ki bu maç sıfır en kötü.
Ben bir oynadım. Tabii bunun yanına bir sıfır konabilir ama ben Konya'nın yenebileceğini düşünmüyorum.
Ben de Konya'nın yenebileceğini düşünmüyorum. Yani bu maç Başakşehir'i alır ya da beraberliğe biter diye düşünüyorum arkadaşlar. Do- dokuzuncu karşılaşmamıza geçelim. Fenerbahçe ve Kasımpaşa.
Fener
Fenerbahçe kötü gidiyor. Fenerbahçe'de ya yine söylüyorum, Fenerbahçe'nin hiçbir şey çaresi yok.
almaktan başka çaresi yok.
Kendi seyircisi önünde Fenerbahçe bu maçı ne yapıp edip kazanır.
Ama bu maçta eğer sıfır biterse var ya bak Toto'da burada on iki nokta dokuz sıfır oynamış.
Katılıyorum sana ama Fenerbahçe zaten iki üç haftalık bir önünde bir seri yakaladı. Galatasaray'ın dokuz maçlık bir serisi var ki deplasmanda oynuyor. Tabii ki Fenerbahçe'nin oynadığı Kasımpaşa ile Ümraniye'yi bir teraziye koyduğun zaman tabii ki Kasımpaşa önde basar. Hocaları yeni, daha tam bir takım oturmuş bir futbol bir baktığımda göremiyorum. Yani hani kalıplaşmış bir futbolu yok. Bir sistemi yok yani Kasımpaşa'nın. O yüzden ben burada Fenerbahçe'nin de fire vereceğini düşünmüyorum. Burada teklerimden bir tanesi de Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Bu hafta.
Arkadaşlar ben de bu maça e, şahsi kanaatim bir sıfır. Çünkü Toto sürprizden ibaret. Daha demin dediğim gibi on iki nokta dokuza beraberliği oynanmış. Olabilir, Galatasaray'da berabere bitebilir. Bu hafta Fenerbahçe'de berabere bitebilir. Eğer ikisi zaten berabere bitti mi çok mükemmel bir para verir diye düşünüyorum ben Toto'nun. onuncu karşılaşmamıza geçelim. Marsilya ve Monaco maçı.
Şimdi iki tane aslında bir derbidir bu maç. Derbi maçı aslında. Marsilya Monaco. Ee, Marsilya kendisi aslında iyi. Ee, Monaco'nun deplasmanları çok iyi değil. Ama çok da dengesiz bir takım. İçeride dışarıda da oynuyor ama Marsilya burada yenileceğini düşünmüyorum ben. En kötü berabere alır. O yüzden ben burada direktman bir sıfıra gittim. iki olacağını düşünmüyorum. Olursa da sürpriz olur diye düşünüyorum. Oranlarına baktığım zaman da zaten yirmi dört sürpriz bu haftaki sürprizlere göre bu da sürpriz olmuş oluyor. Yani o yüzden ben burada direkt bir sıfıra gittim.
bir sıfır. Bence de mantıklı. Ben de Ozan abiye katılıyorum. bir sıfırlık bir maç bence bu. Diyelim on birinci karşılaşmamıza geçelim. Twente Feyenoord maçı. E,
Twente Feyenoord maçı e,
Twente de çok şey bir takım. Sağ solu belli olmayan bir takım.
çok dengesiz bir takım. Beni, benim hiçbir zaman kestiremediğim bir takım.
Yani.
Bir bakıyorsun bir maçta yedi gol oluyor.
Evet.
Öbür hafta bakıyorsun bir sıfır yeniyor.
Evet.
Yani o kadar çok dengesiz bir, aslında çok iyi hücum hattına sahip.
Sağlam takımı kazanıyor.
Çok iyi oyuncuları var. Feyenoord zaten köklenmiş bir kulüp. Yani Hollanda'nın en köklü kulüplerinden bir tanesi.
Evet.
En iyi futbolcular oradan çıkmış. İşte Sneijder'inden tut, şeyden, Fenerbahçe'nin eski futbolcularından işte e, bir golcüsü vardı Fenerbahçe'nin uzun boylu. Şimdi aklıma dilimin ucuna geldi. Bram Van Hooijdonk. O ondan sonracığım e, yine golcü vardı bir tane büyük Anel şey e, orada oynadı. Fenerbahçe'den gitti. Her neyse. E, Twente ve Feyenoord e, maçı ben çok riskli gördüğüm için bu maçı da kapatmaya gittim. Kuponum yettiği için, yani bütçem yettiği için üç maç kapatma seçeneği kullandım burada. E, teklerim çok olduğu için. O yüzden ben bu maçı da kapattım. Sürpriz aradım. üç ihtimale karşı. O yüzden burada herkes kestiremez diye düşündüm. Çünkü oranların hepsi hemen hemen aynı. otuz otuz bir, otuz dokuz olduğu için riskli bir maç, sıfıra daha yakın ama ben ne olur ne olmaz diye bu maçı da kapattım.
Aynen. Kapattım.
Ben de şahsi düşüncem Feyenoord'un kazanamayacağını düşünüyorum. Bu maç aslında bir sıfırlık bir maç olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, bana sanki Twente ya kazanacak ya berabere kalacakmış gibi içimde bir his var. Bakacağız ve göreceğiz arkadaşlar. on ikinci karşılaşmamıza geçelim. Osasuna ve Atletico Madrid maçı.
Atletico Madrid de genelde Osasuna deklas yok, deplasman olarak hep ters gelmiş bir takımdır.
Osasuna da aslında sıkıntılı.
E, ama geçen hafta ben Real Madrid maçında e, Atletico Madrid e, iyi futbol oynadı. iki sıfır yenildi ama çok pozisyonlar harcadı. Real Madrid çok çok iyiydi. Yani benim gördüğüm lig başından beri en iyi Real Madrid'ti. Neden? Skorunu geçtim. Abi bu kadar mı bir takım pres yapar? Koşar. Benzema daha iyi ya. Ki gol attı adam yine. Ki benim için dünyanın en iyi dünyanın en iyi golcülerinden bir tanesi.
Saldırıyor.
İlk beşe girer rahatlıkla. Yani mükemmel bir golcü. Her yerden gol atabilen bir adam. Kafayla, ayakla, rövaşata her yerden atabiliyor. O yüzden ben burada Real Sociedad tarafına döndüm. Ne kadar zor bir deplasman olsa da en kötü beraberliği kurtarır diye düşünüyorum. O yüzden ben burada sıfır ikiye gittim.
Ama şey e, şu an Osasuna Atletico Madrid'i değerlendiriyoruz abi. Sen Real Sociedad'da Real Madrid'e geçti.
Tamam.
Şey e,
Hayır hayır geçmedim geçmedim. Doğru doğru. Atletico Madrid Osasuna deplasmanında ben oradan bahsettim.
tamam.
Daha alttaki Real Madrid maçında değil.
Tamam. sıfır iki diyorsun yani bu maçı.
Ben burada aynen Atletico Madrid'e güvendiğim için e, ben burada sıfır ikiye gittim. En kötü berabere çıkardım.
Ben de bu maçta on ikinci karşılaşmada Osasuna Atletico Madrid'de bir iki diye düşünüyorum arkadaşlar. on üçüncü karşılaşmamız daha demin Ozan abi örnek verdi. Real Madrid ve Real Sociedad maçı.
Real Sociedad'ı vermedim. Real Madrid niye verdim? Real Madrid'de oynadı Atletico Madrid. Geçen hafta Atletico Madrid deplasmanda Real Madrid iki sıfır yendi. Deplasmanda yendi. Ben hatta bu maçta e, takılır diye düşünüyorum.
Peki Real Sociedad'da ne olur abi?
Ama takılmadı. Real Sociedad dolu düzgün gidiyor. E, ilk beşin içinde şu an. E, ama Real Madrid'e bu yani diş geçirebileceğini düşünmüyorum. Real Madrid'den de puan alabileceğini düşünmüyorum. Geçen haftaki izlediğim Real Madrid aynı şekilde aynı futbol oynarsa burada Real Madrid Real Sociedad'a puan vermez. O yüzden bire gittim. Ki daha hafta içi maçları var. Gerçi İspanya maçları var mı bakamadım ben hiçbirine tam detaylı. Tabii Cuma günü tam detaylı kuponu ekstra yapacağım ama ben burada e, çok fazla bütçe harcamamanız için ben burada bire gittim. Benim size verebileceğim yorumum bu.
bir.
Evet.
Arkadaşlar ben de Real Madrid'in kazanacağını en kötü berabere biter diye düşündüğüm bir maç oldu bu. on dördüncü karşılaşmamız Lazio Fiorentina.
Yani resmen gerçekten bak on birinci maç, on dördüncü maç, bir de on, onun onuncu maç yine cımbızla çekmişler abi.
on beşte sıkıntı aslında.
Yani Lazio Fiorentina çok zor bir maç. E, Lazio çok iyi futbol oynamıyor. Yani bir günün bir güne, yani bir haftası bir haftasına tutmuyor öyle diyeyim. Günü demeyeyim de bir haftası bir haftasına tutmuyor. O yüzden ben Lazio kendi sahasında en kötü beraberliği kurtarır diye düşünüyorum.
Bir de olma ihtimali var ama en kötü çünkü puana da ihtiyacı var. Eğer yukarı, yukarı sıraları düşünüyorsa e, o yüzden ben burada direktman Fiorentina'nın, şey, Lazio'nun galibiyeti en kötü beraberlik diyorum.
Ben de öyle düşünüyorum arkadaşlar.
bir sıfır oynadım.
Ben de arkadaşlar ben de on dördüncü karşılaşmada Lazio Fiorentina'da bir sıfır. Ben de Ozan abi gibi düşünüyorum. on beş, on beşinci karşılaşma e, sıkıntılı iki takım Napoli Roma.
Aslında hiç sıkıntılı değil. Napoli şu an e, inanılmaz güzel bir futbol oynuyor. Yani bir Galatasaray gibi, Fenerbahçe gibi demeyeyim. Şu an Türkiye'nin en iyi topunu oynuyor çünkü Galatasaray. Bu aşikar. Bir Real Madrid gibi, bir Arsenal gibi, özellikle Arsenal gibi çok tempolu ve çok güzel sonuçlar alıyor ki e, bu da gerçekten fikstürüne de yansıdı. O yüzden ben burada direktman benim en bankolarımdan bir tanesi Roma, çünkü bu, bu sene gerçekten kötü futbol oynuyor. O yüzden ben burada direktman Elif Elmaslı bir Napoli hiçbir şekilde puan vereceğini düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun.
Teklerinden bir tanesi.
Arkadaşlar ben de bu karşılaşmada Napoli'ye tek düşünüyorum. Ozan abiye katılıyorum. on beşinci karşılaşmayı da bitirdik arkadaşlar. E, bu hafta e, Ozan abinin evine konuk olduk. Sağ olsun bizi evine açtı. E, gelin burada biz programımızı samimi bir şekilde yaparız dedi. yirmi, yirmi altıncı haftayı değerlendirdik bu hafta. Umarım siz de e, bizim bu yorumlarımıza kulak verir, güzel bir para kazanırsınız. Tabii ki kendi yorumlarınız da güzeldir. Ama biz de nacizane Ozan abiyle yaptık. E, siz de inşallah güzel bir parayla bu yirmi altıncı haftada mutlu olursunuz diye düşünüyorum. Sanal Spor'un bu haftada sonuna geldik.
Ben hemen kapatmadan şunu belirteyim. Ee, arkadaşlar biz e, gerçekten hani burada fikirlerimizi size elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyoruz. Bir tane maç çekseniz o sizin için belki kar olur. Veya iki maç çekseniz benden bir tane, Burak'tan, Tolga'dan falan çekebileceğiniz maçlardan veya bizim yorumlarımız kafanıza takılır.
Evet.
Aa bak mantıklı, mantıklı gelebilen maçlar olabilir. O yüzden beğenmeyi ve bizim sayfamızı paylaşmayı ihmal etmeyin. Çünkü niye? Bizim izleyici ve beğenme düşerse biz bunu yap bu işi, yani bu iş demeyeyim artık. Biz bunu iş olarak yapmıyoruz aslında. Hobi olarak yapıyoruz ama ister istemez bir heves heves düşüklüğü oluyor işte.
Motivasyonumuz düşer.
Olmadı mı? Oluyor işte. Yani bak yani ister istemez hani salı günü geldiği zaman artık şeye döndü.
Oldu tabii.
Hani toplanalım mı toplanmayalım mı falan ve tabii ki biz vazgeçmiyoruz.
Çekeceğiz mi çekmeyeceğiz mi?
Bir şekilde bu yola çıkmışız. Biz bunu yapacağız artık. Çünkü zevk alıyoruz biz bu işi yaparken. Yani bu yayını çekerken zevk alıyoruz. Lütfen sizden rica ediyoruz. E, paylaşırsanız, beğenirseniz e, bize bizi sevindirmiş olursunuz.
Abone olursanız.
Biz de size yardımcı olabilirsek ne mutlu.
Evet arkadaşlar, Ozan abiye teşekkür edelim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Oran Kulüp uygulamamızı da takip etmeyi unutmayın diyelim arkadaşlar. yirmi altıncı haftanın sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.